Merhabalar. Birazdan kızlar sanırım bu top havuzunda oynayacaklar. Onlara bir sürpriz yapmam lazım. Şurada çok güzel minişler buldum. Bu minişlerin hepsini top havuzunun içine döküyorum. Şimdi onlar minişlerini arayacaklar ve ben onlara asla nerede olduğunu söylemeyeceğim. Evet, bakalım. Şimdi kızları çağırayım. Kızlar, neredesiniz? Merhaba Maya.
Geldik.
Merhaba Ada.
Merhaba. Hadi bakalım.
Evet, şimdi bakalım kim daha çok miniş bulacak. Hazır mısın? Maya, sen buraya koyacaksın minişlerini. Ada da buraya koyacak, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım, başlayın dağıtmadan. Bravo.
Aa, ben bir tane buldum.
Evet. Bravo.
Tamam, buraya koy.
Sen de buraya koy bakalım minişlerini.
Hadi hadi ara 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 ara.
Evet.
Aa, bir tane daha buldum.
Bravo size.
Ara ara. Aa, buldum. Koy bakalım.
Bunlar da çabucak buluyorlar. Bir dahakine daha zor şeyler yapmalıyım.
Buldum.
Bravo. Aferin size.
Hadi ara ara ara.
Evet, onları buraya koy istersen.
Evet, oraya koy. Anne de ay dikkat et ama.
Evet, sana aferin.
Ha, hepsini topla. Seninkiler bunun içinde.
Aferin. Hadi bakalım Maya, biraz daha ara, biraz daha ara Maya.
Hadi aramaya devam, aramaya devam. Ara hadi. Buldum. Oh, aferin.
Evet.
Sepetin içine koy onu.
Ne kadar çok miniş varmış burada.
Ay, buldum. Sen bay ara. O da mı senin? Onu da sepetin içine koy. Hadi ara o zaman. Bakalım başka var mı? Anne sen kaç tane koydun buraya ya?
Oo, çok koydum, çok. Bir sürü var.
Çok mu? Hadi ara ara ara.
Evet.
Aa, bir tane daha buldum.
Bravo size.
Buldum. Hadi Maya ara. Buldum. Nerede buldun? Yok mu?
Şimdi bulduklarınıza bakabilir miyim?
Ben de bir tane daha buldum.
Şimdi bulduklarınıza bakabilir miyim?
Evet.
Aa, hadi göster bakalım Maya. Bakayım senin bulduklarına Maya.
İlk önce benimkiler.
Oo, ne kadar çok.
Burada bir tane fil. Burada bir tane fil.
Evet.
Bir tane kurbağa. Bir tane flamingo. Kaplumbağa.
Maya, sen de koy bakalım minişlerini. Bakayım senin minişlerine anneciğim.
Bunlar benim.
Nerede Maya'nın minişleri?
Hayır, seninkiler arkada.
Burada. Ay, ay minişler neredesiniz? Ay ne kadar güzel minişler var burada. Bir sürü miniş var. Çok beğendim. Maya'nın minişlerini de dökelim mi buraya?
Hadi dizelim onları da.
Hop, hadi onları da dizelim bakalım.
Bir gidelim. Bunu aldı.
Evet. Ay Maya'nın minişleri çok güzelmiş. Çok beğendim.
Sepet atı yok. Sepet atı yok.
Evet.
Sepet atı yok.
Evet tatlım. Oo.
Şimdi sayalım mı senin kaç benim kaç?
Evet, minişleriniz çok güzel oldu. Şimdi ben size sürpriz bir oyun daha hazırlayayım. O zamana kadar görüşürüz kızlar.
Aa,
Bay bay.
Görüşürüz.
bu gitti.